Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni katılan arkadaşlarım sizler de hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? Bugün sizlere ne görünürse onu söylemeye niyet aldım. Kanalımın abonelerine merak ettiğiniz konulara niyetlerinizi alın arkadaşlar. E, hayat akışınıza bir bakalım. Genel anlamda aşkta, işte, sağlıkta neler olacak bir bakalım canlarım. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul ettim deyin arkadaşlar. Evet, e, kanalımın üyelerine de özel bakımlar yapıyorum canlarım benim. Oradan da bana destek olursanız, oradan da videolarımı izlerseniz çok sevinirim. Evet, bakalım. Şimdi bak, fincanın içine arkadaşım, yüreğinde bir sıkıntın var, atamadığın bir sorunun var. Bu yeni olan bir durum değil, uzun süreden beri sanki e, üzerinde de ağırlık var, kendini iyi hissetmiyor gibisin. Bir ayrılıktan dolayı da e, bir pişmanlık duyan birisi var. Bu kişi ya eşindir ya aklındaki kişidir. Ama e, bu kişiyle alakalı da yakında bir yüzleşme, bir görüşmede yaşayanlarınız olabilir. E, mesafeli bir yolla alakalı bir düşüncen olacak yakın bir süreçte, gidip gitmeyeyim mi? Hani ikilem yapacak gibisin ama yolunuzun açık olduğunu da görüyorum. Altta da e, güvercin gözüküyor arkadaşlar. Yani e, bu bir yerden haber almayla alakalı da olabilir bu yola gitmenizin e, hani habere bağlı olduğunu da e, söylemek istiyorum. Sevineceğin durumlar olacak fakat biraz olumsuzlukları bırak diyor bakım. Biraz da çevreye karşı bazı konularda bakım seni uyarıyor. Hani göremediğini göreceksin fakat bu sıralar biraz bilinçli olacaksın. Daha fazla böyle, yani nasıl desem, olaylara yaklaşımın e, artık böyle tecrübeyle olacak. Her şeyi görmüşsün, geçirmişsin, bir şeylerde böyle e, bilinçlenmişsin arkadaşım, tecrübe edinmişsin. Evet, sevdiğin kişi sana mahcup, e, sanki yanlış bir davranış mı yapmış ya da lafıyla seni mi kırmış, e, bununla alakalı da bilinçli gözüküyor. Yani ne yaptığını en azından biliyor bu insan. Egolu, egolu olduğu için de adım atamıyor sana. Yani daha çok önce senin atmanı bekleyecek, daha sonrasında da bu insan e, bir anda adım atacak gibi. Çünkü neden? Yaptığının farkında, bilincinde diyor bakın ve mahcubiyetinden dolayı senden bekliyor. Sanki bu durumla yüzleşmek istemiyor gibi. Ama içten içe de bu durumdan dolayı rahatsız gözüküyor. Yani yaptığı yanlışların farkında gibi.
Evet, içinde çok birikmişsin arkadaşım. Yani e, birilerine içini de dökmek isteyecek gibisin. Birikintilerim var. Ama bu anlatacağın kişiler e, senin için e, uygun birileri olması lazım. Güvenebileceğin birileri olması lazım. Çünkü sen bazen birilerine bir şey anlattığında sonradan pişman olabiliyorsun. O yüzden en azından güvendiğin birine içini dökmelisin. E, bakımda bir uyarı daha var. Genelde ben bunu videolarımda söylüyorum. Öyle de her şeyi e, olduğu gibi anlatma. Gizli kal bazı konularda ki e, kimin ne niyet taşıdığını tam bilemeyebilirsin ama dolmuşsun. Rahatlamaya ihtiyacın var. Yani anlatmaya birine ihtiyacın var. E, bunu suyun enerjisine de anlatabilirsin. Eğer ki çevrende böyle anlatacağın kimse yoksa anlattıktan sonra da içebilirsin. Bu da seni rahatlatabilir. E, ya da anlatacağın kişiye en azından bir güven e, veren birisi olsun. Sonradan pişman olma canım benim. Burada e, bir kavuşma görünüyor sanki. Özlem duyduğunuz biriyle de yakında bir kavuşma, bir mutluluk duyacak gibisiniz. Bu sizin enerjinizi de çok yükseltecek ama. E, sanki bu kişi ile de ilişki konusunda demeyeyim. Tabii ki ilişki konusunda da olma ihtimali yüksek ama bir arkadaşın da olabilir. E, kavuşma, özlem duyduğun ne varsa hayatında onu düşün. Yani hepinize göre her şey değişebilir canlarım. Ama genel anlamda hayat akışınızda e, bir değişim de gözüküyor. Yenilenme, e, farklı bir şeyler yapmak, uygulamak. Hani işini falan değiştirmek istiyorsan mesela bu olabilir. E, yer değişimi olabilir. Koşulların, şartların uygunsa. Ama bir değişim de sana yakın bir süreçte gözüküyor. Bunu çok düşünüyor da olabilirsin. Buraya bu da yansıyor olabilir. Şimdi e, burada e, rahatlamak istemek, yani rahatlamayı çok istiyorsun artık, yani böyle bir dolmuşsun ki o kadar e, patlamak, sana sorun yaşatan kişilerle bir yüzleşmek, konuşmak. Sadece buralarda sakin kalarak yüzleşmeni isterim arkadaşım. Çünkü neden? Haklıyken haksız olma diye söylüyorum. Ama bu konuşmalarını güzel bir şekilde yaparsan, içinden geleni söyleyerek ama üslubuna dikkat ederek yaparsan e, kendini ifade edebileceksin. Çünkü bazen sen e, konuşurken ya da bir şeyleri e, anlatırken o anı yaşıyor gibisin ve orada bir sesini yükseltebilirsin. E, karşındaki insan seni yanlış anlayabilir. O yüzden e, o ses tonuna falan dikkat ederek bir yüzleşme yaşayacaksan bu çok önemli olacak. Ama sonuç olarak e, ben senin kendini ifade edip rahatlayacağını, eğer için doluysa birilerine karşı çoktan beri bir sabırlı olduğunu görüyorum. E, rahatlayacaksın. Konuşmak sana iyi gelecek. Yani bu kişilere bir şeyleri anlatmaya çalışacaksın. Evet arkadaşlar. Şimdi bak burada e, Bazı e, sorunlarını anlatacaksın fakat e, bir insan sana bazı konularda da destek olacak. Bu bir erkek enerjisi gözüküyor ve yapılı bir insan bu. Bu kişi sana destek olacak, yolunu açacak. Belki bir iş alanında e, ya da bir maddi yönde zorlandığın bir durumda bir erkeğin, e, orta yaş üstü bir erkeğin, bu baba figürü de olabilir, baba da olabilir ya da işte iş yaptığın birisi olabilir. Lafı sözü geçen bir insandan, bir erkekten bir desteğin var. Ee, ve geleceğinden hiç endişe etme, kaygı etme. Gerçekten o kadar güzel bir süreç seni bekliyor ki sadece bazı hesaplaşmalar olacak. Ondan sonrasında ben seni çok rahatlamış olarak görüyorum bakımda. E, temiz temiz e, düşüncelerin olacak. Kendini daha bir huzurlu hissedeceksin bu durumları yaşadıktan sonra. Kalbinde e, sana iyi gelen birisi var. Sana iyi gelen, yani düşündüğünde sana kendini iyi hissettiren birisi var. Ya bir yeni tanışma olmuş ya da böyle bir durum yaşanabilir. Ya da işte biten bir beraberliğin tekrardan başlangıcı mı oldu bazılarınıza? Bu hepinize uymasa da barışanlar ya da bir ondan bir iletişim, bir adım almış da olabilirsin. Bu duygu sana iyi gelmiştir. Yani bu e, konuşma, sohbet sana iyi gelmiş olabilir. Karşılıklı yaşamak seni çok mutlu ediyor. Bir şeyleri e, yani böyle karşılıklı konuşmak, sohbet etmek, hani böyle sıkıntılar, e, bıkmışsın artık arkadaşım. Genel anlamda yorgunlukların çok var. Hepinize göre bu yorgunluk değişecektir. Ama ben e, alanını açtığını, rahatladığını görüyorum. Sadece bilinç altında bazı dolmuşluklarım var. Atacaksın onu da. E, gitgide hafifleyeceksin bu konularda gözüküyor. E, bir imza ile alakalı da bazılarınızın bir yol yapma durumu olabilir. Ya da işte bir miraslık bir konuda bir yola gidenleriniz olabilir. Mecburiyetli yollarınız çıkacak gibi bu anlamda. Bazılarınız da e, gitmek istediği yeri biraz erteleyebilir. Koşulları, şartları uygun olmadığı için. Ama bu bir zamanla diyor bakım. Yani bazılarınız için de bir yere gitmek ertelenebilir gibi. E, burada mesafeli yollarla görüşmelerde güzel haber işaretleri var. E, eğer ki uzak mesafe yolunda bir sevdiğin varsa da bununla, bu kişiyle aranızdaki bağlar kuvvetlenecek. Yani belki iletişim kesikti, belki kırgınlık, küslük vardı ama uzak, uzak yol mesafesinde sevdiğin ya da işte e, eşin olabilir, belki belli bir sebepten ayrı ayrı yerlerde yaşıyorsunuz, o da olabilir. Hayatına göre dinle beni. İletişimler çoğalacak ya da bazılarınızın bir yerleşim amaçlı e, düşüncesi bile olabilir. Hani o orada, ben burada. E, bir orta yolda bir buluşma, görüşme, yerleşim amaçlı düşünceler kiminizde olabilir. Evet canlarım.
Şimdi sana iyi gelen durumlar olacak fakat bu para konusunda biraz böyle gizemli olmalısın. Para durumlarını insanlara pek anlatma. E, alacaklısındır, belki bir yerden bir beklentin vardır ya da işte e, neyse konu. Beklediğin yerlerden paraların gecikmiş olabilir. Hani çok istediğin bir durum yakında gerçekleşecek fakat sabrın çok önemli. Çok sınanıyorsun arkadaşım ve üst üste gelen sorunlar seni yormuş. Ee, ama bakın diyor ki maddi konuda da rahatlayacak. Sen belki destekler aradın, belki bir sıkıntını halletmek istedin, giderler bir yandan. Hani biraz böyle e, yorgun düşmüş olabilirsin, uykusuz geceler geçirmiş olabilirsin ama artık bunun daha e, inişi olmayacak, daha çıkışı, daha iyi, iyiye gitme durumlarınız olacak. Ve çalışmıyorsan arkadaşım yakında da bir işe girme durumun olabilir. İşle alakalı konularda e, yeniliğe açık olanlar var, yeni düşünceleri olanlar var ve bunlar çok e, iyi olacak senin için. Yenilikten asla korkmamalısın. Uzun süreden beri çalıştığım bir yerden de bir yükseliş yaşayanlarınız olabilir arkadaşlar bu dönemler. Evet, sizin için evrenden mesaj nedir? Bir bakmak istiyorum arkadaşım. Evrenden ne mesaj var sana? Evet. Bir kart attı kendine ama içinden seçmek istiyorum. Hata. Arkadaşım bak, hata. Şimdi okuyorum ben size. Hata yapmadan mükemmelliğe ulaşan kimse yoktur. Hata yapmaktan değil, aynı hatayı tekrar tekrar yapmaktan korkun. Arkadaşlar işte ee, bir bakın neler aynı şekilde yaşanıyor. E, hayatınızda değişmeyen nedir? Demek ki bazı yerlerde değişmek gerekiyor. Mesajınız bu yani. Hata. E, hata yapmadan da doğruyu da bulamayız. Evrenden mesajınız bu. Bir şeyler değişmesi gerekiyor sanki. Bir de olumlama çekmek istiyorum size. Evet, seçenek. Okumak istiyorum canlarım benim. Huzuru, ışığı ve pozitif enerjiyi seçiyorum. Ne yaşarsam yaşayayım, mutluluğu seçiyorum. Korkunun üzerine gidiyorum ve düşüncelerimi Tanrı'ya yönlendiriyorum. Çok güzel bir olumlama sizin için. Bunu tekrarlayın, olur mu arkadaşlar? Evet, kendinize çok iyi bakın diyorum. Kanalıma üye olursanız, oradan da destek olursanız katıl butonundan çok sevinirim arkadaşlar. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabıma da desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.